Herkesin anlayabileceği şekilde kabir-i şerifini ziyaret etmek nasıl edep, nasıl korku, huşu, saygı, sevgi, muhabbet lazımsa ve nasıl onun mübarek ruhaniyetinden faydalanacaksak Cenab-ı Hak onu bize talim buyursun. altmış dörtte gittiğimizde Şeyhimiz Bilal Baba Hazretleri üç gün evde kaldı, gitmedi. Dördüncü gün beraber gittik. Bab-ı Selam kapısından içeri girince mezara daha yaklaşmadan halı değişti. Yüzünün şeklinde bir kırmızılık daha değişiklik haller zuhura geldi. Uzak yerden bir esmer benizli adam kalktı, koştu geldi. Ben sağ elimden yapışmıştım, o da sol elinden yapıştı. Öyle ziyaret yaptık. Orası zaten zahirde kalabalık oluyor. Zahirde askerler müsaade etmiyor yanaşmaya. Çok uzun boylu söylemeye de memnu yasak diyorlar. Duaden yaptırmıyorlar. Yalnız mümkün mertebe gaye maksatımız oranın dış binalarına, minaralarına, yapılış şekillerine göz bakıp da kalp onlarla meşgul olmasın. Aradığımız bir nokta var orada. İki cihanın serveri, bütün yere göğe rahmet olarak inen sevgili Peygamberimizin mübarek ruhaniyetine kalp teveccühümüzü tam doğrulduk. Orada bir gıda, bir feyiz ilahi, bir aşk ilahi almak niyetiyle mezara yaklaşınca Şeyhimiz Bilal Hazretleri bu vaziyette el döşte çok eleştirmiyorlar. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Kendi duyacak kadar biraz daha fazla. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Halilullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Sefiyullah. Bu konulardan bile selatü ve selam eyleyerek ziyaret yapıldı. Başka bir mevzuda da bir gün konuşurken dedi, o üç gün evde tek tenha kaldığımda bulduğumu kalabalıkta bulamadım dedi. Orası çok kalabalık oluyor. Orada gerekse nerede olursa olak Cenab-ı Hak Teala ve Tekaddes Hazretlerinin şu mübarek kelamını unutmayalım. Miraca çıktığında Cenab-ı Hak Teala ve Tekaddes Hazretlerinden bizzat dokuzan bin kelam konuşmalar arasında Cenab-ı Hak Teala Hazretleri, ya Habibim, senin en sevgili dostun sana zahirde yer ile yedi kat göklerden yukarı arşten uzak mesafede ise mana aleminde bir kat var. Yani bir adımdır ya Habibim. Bunun üstünde duralım. Kalbi başka endişe hayallardan alıkoyup kalp tevekkimizi ona çevirip ruhaniyetinden feyizlanmayı Cenab-ı Hak bize öğretsin. Edabını erkanıyla ziyaret etmeyi nasip müyesser etsin. Yoksa yalnız oranın dış kısmına, minarasına, çatmalarına, binalarına göz gezdirip orada da huzursuz olmakta fayda olmuyor. Çok dikkatli korku, edep kuşuyla kalp tevekkimizi onun ruhaniyetine çevirip ruhaniyetinden fayda, gıda almayı, aşk-ı ilahiye layık olmayı Cenab-ı Hak onun hürmetini nasip etsin. Amin. Bu konuşmuş olduğumuz kelamlardaki konular daha iyi özetlerini tafsilatıyla anlamak isteyen kardeş bacılarımız, Allah'ın izniyle yazılmış olan yazılmış bastırdığımız kitaplar var. Onları tamamen müteala ederseniz inşallah Teala yitiklerinizin hepsini tafsilatıyla orada bulursunuz. Gayemiz ümmeti Muhammed Allah'a yönelsin. Nefsin, şeytanın tuzağından kurtulup sahtekarları anlasınlar. Hakiki Allah dostunu anlasınlar.
Gayemiz, maksatımız Allah'ın rızasıdır. İnşallah Teala o kitaplara bakarsınız. Kitaplarımızı da internete verilecek. İsteyenler gelip numarasıyla kitap elinizde, kitaplarımızda maddiyet, menfaat olmayarak parayla satılamaz anlamıyla yazdırdık. Hediye olarak da yeter ki din kardeş bacılarımız uyansınlar, Yaradan'a dayansınlar, nefsin şeytanın tuzaklarından kurtulsunlar. İnşallah gayemiz bu gaye Allah rızası içindir. Cenab-ı Hak rızasına uygun okunacak şekilde okuyup amel yapmayı nasip etsin. Veda lillahil Fatiha.